Herkese merhaba. Bugün size Plise sinekliğin en önemli ürünlerinden birisi olan sineklik tülünden bahsetmek istiyorum. Sineklik tülü, Plise sineklik sisteminde kullanılan sinek, böcek, haşere gibi etkenlerin içeriye girişini tam anlamıyla engellemeye çalışan malzemedir. Sineklik tülü %100 polyester iplerden üretilir. 3 farklı kat yüksekliği olduğu gibi 5 farklı uzunluk ölçüsüne sahiptir. Siz değerli müşterilerimize polyester tülün yanı sıra dokuma tül olarak adlandırdığımız ürünü de sunmaktayız. Dokuma tül ise anti polen özelliği ile polen, bakteri ve toz geçişini engelleyen, toz ve polen hassasiyeti olan müşterilerimiz için özel olarak tasarladığımız dar ve sık şeklinde dokunan bir tül çeşididir. Bu nedenle en küçük sineklerin bile iç mekana girişini engeller, konforlu bir yaşam alanı imkanı sunar. Çift iplik dokuması ile standart polyester tüllerdeki renk solması kesinlikle olmayacağı gibi el ile yırtılması da asla ama asla mümkün değildir. Yüksek dayanıklılığı ve dokuma teknolojisi sayesinde uzun süreli kullanım ve şık bir görüntü siz değerli bayilerimizin hizmetine sunulmuştur.